Petrol, insanların hayatında çok önemli bir yere sahip. Yediğimiz yiyeceklerden, yaşadığımız evlere, kullandığımız ilaçlara kadar her şey bir şekilde petrole bağlı. Bir sabah uyandığınızı ve dünyadaki bütün petrolün tükendiğini hayal edin. Şehirler, yiyecekler, yaşam tarzımız. Her şey alt üst olur ama fazla düşünmeye gerek yok çünkü korktuğumuz şey artık gerçek oldu. Bugün petrol bitti. Her yer trafik olmuş, arabalar ilerleyemiyor. Londra ve New York sokaklarında insanlar şokta. Benzin istasyonları bomboş. Elinde bidonla istasyona gelenler boş dönüyor. Çünkü artık bir damla benzin bile kalmadı. Dünyanın liderleri acil kriz masası kurdu. Olağanüstü hal ilan edildi. Çünkü insanlığı çok zor günler bekliyor. Petrol, dünyanın en önemli ticari maddelerinden biri. Peki bir anda biterse ne olur? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Hadi Bizim Dünya kanalımızda bu yolculuğa birlikte çıkalım. Bir sabah uyandınız ve dünya üzerindeki bütün petrol bitmiş. Aradan sadece bir hafta geçiyor ve dünya yavaş yavaş karanlığa gömülüyor. Elektrik santrallerinin yarısı kömürle çalışıyor ama o kömürleri taşıyacak araçlar artık çalışmıyor. İlk etkilenen yerler işte bu elektrik santralleri oluyor. Asıl felaket hastanelerde yaşanıyor. Jeneratörler bir bir duruyor. Sadece bu da değil, kullandığımız tüm ilaçlar da petrolden yapılıyor. Stoklar tükendiğinde, artık antibiyotik bile kalmadığında ölümcül enfeksiyonlar hızla yayılacak. Hastanelerde her yıl 20 milyar çift eldiven kullanılıyor. Ama petrol yoksa eldiven üretilemez. Enjektör, ameliyat ekipmanları, bandajlar. Hepsi petrolden yapılıyor. Sağlık sistemi tamamen çöküyor. Arap ülkelerinde kıtlık başlıyor. Suudi Arabistan gibi ülkelerin %90 geliri petrole bağlı. Yani Suudi Arabistan artık batıyor. Amerikan ordusu yılda 250 milyar dolarlık petrol harcıyordu. Şimdi tamamen felç olmuş durumda. Çünkü demir, plastik, tahta ve diğer her şeyin üretimi doğrudan ya da dolaylı olarak petrole bağlı. Fabrikalar duruyor, üretim bitiyor. Eskiden her gün milyarlarca ton gıda dağıtılıyordu. Ama artık üretim ve dağıtım sistemi çöktüğü için kıtlık baş gösteriyor. Henüz bir ay olmuş ama devletler tüm elektrikli ve LPG'li araçlara el koymuş durumda. İnsanlar bir süre pirinç ve buğday stokları ile idare ediyor ama sonra. Bazı dizel araçlar bir süre zeytinyağıyla çalıştırılmaya çalışılıyor ama bu da geçici bir çözüm. Çünkü zeytinyağını insanlar yemek için kullanmak zorunda.
Devletlerin tek yapabileceği şey, insanlara köylere ve ormanlara göç etmelerini söylemek. Artık hayatta kalmak için tek çare tarım yapmak ya da avcılığa dönmek. Güçlü olanlar günlerce yürüyerek kırsala ulaşacak, geri kalanlar ise ne bulurlarsa ekecek, biçecek. Şehirler tamamen boşalmış. Sokaklar artık hayvanlara kalmış. Yüz binlerce lüks araba yol kenarlarında terk edilmiş. Artık hiçbir değeri kalmamış. Bir yıl sonra Kuzey Avrupa ülkeleri soğuktan, Arap ülkeleri ise kıtlıktan kaçıp Akdeniz kıyılarına yerleşiyor. Tarih tekerrür ediyor, nehir kenarları ve Akdeniz çevresi yeniden medeniyetin merkezi oluyor. Yavaş yavaş doğayla uyumlu yaşamayı öğreniyoruz. Elimizde olanla yetinmeye başlıyoruz. İstesek de istemesek de doğayla barış içinde yaşamayı öğrenmek zorundayız. Petrolsüz geçen bu bir yılda doğada yaşayan hayvan sayısı bile birkaç kat artmış. Eskiden her gün milyonlarca canlı araba çarpmasıyla ölüyordu. Artık arabalar yok. Terk edilmiş evler seraya çevrilmiş. Apartmanlar küçük üretim merkezlerine dönüşüyor. Bir yıldır ne uçak uçmuş, ne araba çalışmış. Fabrikalarda zehirli gaz salmadığı için iklim değişikliği durma noktasına gelmiş. Nefes aldığımızda içimize tertemiz hava çekiyoruz. Ama unutmayalım. Çin, Hindistan, Afrika, Suudi Arabistan, Rusya ve Orta Asya'daki insanların çoğu ya iklimden ya da kıtlıktan dolayı hayatını kaybetmiş. İnsanlık yeniden hayatta kalmanın yollarını arıyor. Petrol olmadan gıda ve sağlık nasıl sağlanacak? Mutlaka bir enerji kaynağına ihtiyacımız var. Kimileri doğadaki etanol, lityum gibi kaynakları çözüm olarak görüyor ama bunlar yeterli değil. Bazı ülkeler mısır üretimine yöneliyor. Mısır işlenirse güçlü bir enerji kaynağı olabilir. Ama bu mısır yiyecek mi olacak yoksa yakıt mı? Artık terk edilmiş şehirlerde insanlar çöplerin içinde telefon gibi elektronik eşya arıyor. Çünkü bir ton telefondan 275 gram altın ve 5,2 kilo gümüş çıkıyor. Bu metaller kısa bir süreliğine para gibi kullanılabilir. Tam o sırada çok değerli bir bitki keşfediliyor. Yosun, alg. Bilim insanları bu bitkiyi alıp enerjiye dönüştürmeyi başarıyor. Yosun, az gübreyle büyüyor ve yeniden üretilebiliyor. Verimi diğer biyoyakıtların 7 katı. 10 yıl içinde yosunlardan yılda 50 milyar litre yakıt üretiliyor. Ama hala uçaklar için yeterli yakıt yok. Sadece bazı devlet liderlerinin özel uçakları uçabiliyor.
New York'taki JFK Havalimanı eskiden yılda 22 milyon yolcuya hizmet veriyordu. Şimdi sadece birkaç kişi kalmış. Yosunla çalışan kamyonlar yeni yerleşim yerlerine malzeme taşıyor. İlk taşıdıkları şey yeni üretilen eldivenler ve tıbbi malzemeler oluyor. Bu büyük bir adım. Ama yine de petrolün yokluğu hayatımızı çok zorlaştırıyor. Ülkeler arası iletişim kopmuş, aileler birbirinden haber alamıyor. Düzen diye bir şey kalmamış. Ama yosun yakıtı sayesinde sınırlı da olsa kömür ve doğal gaz ulaşımı sağlanıyor. Bu da ısıtma için bir umut oluyor. Tam 40 yıl sonra elektrik her şeyi karşılayacak seviyeye ulaşıyor. Eski benzin istasyonlarının yerinde artık dev şarj istasyonları var. Ama bu cihazlar çok pahalı ve sayıları az. Hava şartları uygun olan ülkeler yosun üretimine başlıyor. 10.000 kilometre karelik bir alan Almanya'nın tüm yosun ihtiyacını karşılıyor. Amerika, Birleşik Devletleri, Çin, Hindistan, Orta Avrupa ülkeleri yosun üretiminde öne çıkıyor. Ama Rusya ve Suudi Arabistan gibi kurak ülkeler diğerlerine bağımlı kalıyor. %99 tekstil endüstrisi petrole bağlıydı. Artık çeşit çeşit kıyafet yok. Yün ve ipek giyiyoruz. Bu yüzden Türkiye ve Yunanistan pamuk ve ipek üretiminde dünya lideri oluyor. Yeni dünyanın en zengin ülkesi ise Bolivya. Çünkü Bolivya, dünyanın en büyük lityum rezervine sahip. Suudi Arabistan'ın yerine yeni enerji devine dönüşüyor. Ama lityum o kadar da bol değil. Çok pahalı. Sadece askeri alanlarda kullanılıyor. Zamanla ulaşımda daha çok elektrik kullanılıyor. Elektrikli trenler her yere gidiyor. Yeni şehirler demiryolu çevresinde kuruluyor. Çünkü artık araba yok, otobana da gerek yok. Tıpkı 150 yıl önce petrol bulunmadan önceki gibi.
Bu süreçte çok zorlanacağız. Ama insan ömrü ortalama 10 yıl uzamış olacak. Sonuç olarak petrolün bitmesiyle hayatımız tamamen değişiyor. Unutmayın. Şu an bile her gün milyarlarca varil petrol kullanıyoruz. Ama bir gün bu da bitecek. Dünya ülkeleri bu gerçeği kabul etmek zorunda. Ama hala çoğu ülke bu duruma çözüm aramıyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Bu tarz içerikleri seviyorsanız lütfen videoyu beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın ve yorumlarda düşüncelerinizi yazın.